Çubuk, Ankara ili turizm hareketinde önemli bir marka. Marka şehir Çubuk olarak anılmayı çoktan hak eden seksen beş bin nüfuslu, bin beş yüz kilometre karelik yüzölçümü ve şehre otuz dokuz kilometre uzaklığıyla Ankara'nın en güzel ve en şirin ilçelerinden biri. Anahtar kelimelerin eşliğinde neden marka şehir olarak anılıyor diyenlere hemen açıklayalım. Ankara Savaşı, Yıldırım Beyazıt, Çubuk Barajı, Esenboğa, Karagöl, Agat Taşı, Ankara Balı, Turşu, Tarım, Hayvancılık ve tarih. Tarih dedik ya, Çubuk, Hitit, Frig, Roma, Bizans, Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluğu'na ev sahipliği yapmış. Yıldırım Beyazıt'la Timur'un orduları bin dört yüz iki yılında işte burada savaşmışlar. Çubuk, Ankara Savaşı'yla yüzyıllardır kendini hep hatırlatan bir yerleşim yeri. Tarihi bir marka. Sonra Cumhuriyet döneminin ilk barajı burada kurulmuş. Esenboğa, hava yolu taşımacılığında Anadolu'nun can damarı. Bir başka deyişle burası ilçenin dünyaya açılan kapısı. Adını sayamadığımız kadar yurt içi ve yurt dışındaki şehirlere ulaşım Çubuk'tan yapılıyor. Bu da bir başka marka. Uzakların yakınlaştığı, havayolu taşımacılığının yaygınlaştığı bir döneme ev sahipliği yapıyor. Anadolu göçleri sırasında Kayı ve Türkmen boylarının, Yörüklerin yurt olarak belledikleri, seçtikleri bir yer Çubuk. Esenboğa, Mahmutoğlan, Okçular, Avcıova, Yıldırım Evci, Kargın, Çavundur, Bağdüz adları bu göçlerden geriye kalan izleri anlatıyor bize. Gezginlerin hafta sonu Ankara'nın gürültüsünden kaçıp kurtulacakları, yani rahat nefes alacakları bir yer Karagöl.
Yeşilin çepeçevre kuşattığı, eşsiz görüntüler veren bir yeryüzü cenneti. Ruhunuzu dinlendiren, yeşilin içine aldığı köyler mi görmek istiyorsunuz? İşte buyurun. Biz gördük, size de göstermek istiyoruz.